Herkese selam. Yepyeni bir yan koltuk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mercedes tarihi içinde önemli, zamanının en teknolojik ve en konforlu arabası olan Mercedes S üç yüz yirmi Long ile karşınızdayım. Öncelikle sizlere araç hakkında biraz kısa bir bilgi vereyim. Mercedes'in W yüz kırkı tasarlaması Mercedes tarihi içinde önemli bir araç. Çünkü bu araç için Mercedes tam on yıl üretim için yoğun bir çaba sarf ediyor. Mercedes mühendisleri araç için bin dokuz yüz seksen bir yılında çalışmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz seksen iki ile bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında tasarımı gerçekleşiyor. Aracın sadece tasarımı dört yıl kadar sürüyor. Sonrasında araç seksen dokuz yılına kadar hazır hale geldikten sonra üretim bandına giriyor. Ama aynı zamanda da Mercedes'in en yakın rakibi olan B M W de V on iki motorlu bir araç çıkartıyor. Ve Mercedes de bu araç için tam on sekiz ay bekliyor ve V on iki motorunu daha da güçlendiriyor. Ve sonrasında bin dokuz yüz seksen bir yılında aracını banttan indirmek durumunda kalıyor. Yani araç yaklaşık tam on yıl boyunca üretim aşamasında kalıyor. Bizim aracımız ise doksan yedi model. En başında da dediğim gibi zamanının çok ötesinde olan bu otomobil hem duruşuyla hem konforuyla hem de donanım özellikleriyle günümüz otomobillerine taş çıkartır. Araç doksan bir ve doksan sekiz yılları arasında üretiliyor ve iki kere makyaj görüyor. dört otomatik şanzıman beş ileri şanzımana dönüşüyor. bin dokuz yüz doksan yediden itibaren araç tamamıyla makyaja giriyor. Hafızalı şanzıman ve xenon farlar birlikte fabrika çıkışına giriyor. Elektronik hafızalı şanzıman ise sizin tamamıyla kullanışınıza bağlı bir durum. Eğer siz aracı çok hızlı kullandığınızda devirleri otomatik olarak yüksek atıyor. Eğer aracı yavaş kullandığınızda da bunu kendi hafızasına alıyor ve aracı yavaş bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Yani devirleri daha da geç atıyor. Aracın teknik özelliklerine gelecek olursak üç nokta iki litrelik motor hacmi, Sıralı altı silindirli iki yüz otuz bir beygirlik bir arabadan bahsediyoruz. Üstten çift egzantrikli atmosferik motor, yirmi dört valf silindir başına dört valfli bir motor. Stok olarak iki yüz otuz bir beygir gücünde. Yaklaşık olarak ağırlığı iki nokta iki ton. Yani ton başına yüz beygir yüklenmiş bir araç. Aracın uzunluğu yaklaşık olarak beş bin yirmi santim. Genişliği de yaklaşık olarak iki metre. Hem geniş hem uzun. Bu araca bindiğinizde kendinizi güvende hissetmemeniz için hiçbir sebep yok. Araç size bir güven veriyor. Ağırlığının yanı sıra şu anda ekranda gördüğünüz kaza videolarından da anlayabileceğiniz üzere aracı yıkmak bayağı bir zor. Aracın donanımlarından biraz bahsedelim. Hareketli ve ısıtmalı tüm koltuklar, çift camlı kapılar, otomatik perde, dijital klima, elektronik hafızalı şanzıman ve buzdolabı. Ki buzdolabı da her araçta olmuyor. Tüm kapılar ve bagaj dahil olmak üzere hepsi vakumlu. Çok fonksiyonel direksiyon hareketleri, elektrikli aynalar, katlanır ayna, dijital klima, A B S, sunroof. Özellikle aracın koltuklarından bahsetmek istiyorum. Aracın fabrika çıkışı koltukları deri, beş yüz bin kilometre önce yıpranmadığı söyleniyor. Aracın özellikle long olmasından dolayı arka koltukları inanılmaz rahat ve geniş. Adeta üç artı bir ev gibi. Aracın ön tarafı da yaklaşık iki metre uzunluğunda olduğu için yan tamponlarında da sensör mevcut. Arkadaşlar bu araç için genelde ilanlarda zırhlı diye yazarlar. Aslında bu araçlar zırhlı değil. Bu araçların çift cam özelliği var. Bu da tamamıyla ses izolasyonundan dolayıdır. Yani içeriye fazla ses girmemesinden kaynaklı. Bu araçla yolda giderken zaten dikkat edeceksiniz. Yalnızca klima sesini duyacaksınız. Mercedes'in çift cam kullandığı ilk araba. Mercedes'in W yüz kırk kasası. Arkadaşlar bu arabayı Mercedes'in mühendisleri yapıyor. Pazarlama ekibi tasarlamıyor. Biliyorsunuz pazarlama ekibi biraz maliyet ve biraz özelliklerden kısarlar. Ama bu araçta böyle bir şey yok. Bu aracı tasarlarken herhangi bir bütçe ayarlanmıyor. Mercedes'in bu araç için yalnızca bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir milyon dolar bütçe ayırdığı söyleniyor. Yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. Mercedes bu aracı herhangi bir kısıtlama olmadan, yani Mercedes ekibi yapın en iyisi olsun mantığıyla yola çıkarak yapıyor bu aracı. Arkadaşlar araçta iki yüz altmış kadran var ve yaklaşık bu araba iki nokta iki ton ve iki yüz otuz bir beygir gücünde. Bu araç için herhangi bir kısıtlama yok. Yani bu araç hem hızlanır hem de konfor ve sürüş bakımından size en iyisini vermeye hedefliyor. Ve bunu da Mercedes mühendisleri en iyi şekilde yapmış. O yüzden bu araç için söylenen hızlanması biraz tabii yedi saniyelerde ama iki nokta iki tonluk bir yük kaldırıyor. Bu da kolay bir şey değil. Yani arkadaşlar Mercedes'in S serileri yalnızca makama özel yapılmış bir araçlardır. Mercedes'in S serileri kral dairesi gibidir. O yüzden siz bu araca bindiğinizde bir daha ya W yüz kırk almak zorundasınız ya da bir S serisi almak zorundasınız.
Mercedes'in amacı tamamıyla bu. Tanıtımlarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolara tekrardan görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.